Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz. Alışverişten geldik. Birazcık dinlendim. Şimdi hemen bunları yerleştireceğim. Malum hafta sonu alışverişimizdi. İbo ile beraber gidip geldik. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizler çok şükür iyiyiz ama bir hayli yorulduk bugün. Geç gittik alışverişe. Her hafta sonu erken giderdik. Bugün kahvaltı yapıp gittik. Birazcık tersime geldi. Hep hani ilk sabah kalkar kalkmaz alışverişe giderdik. Geldikten sonra kahvaltı yapardık ama bugün öyle olmadı. Evet, gözlerim şey arıyor. Bir parça bez. Şimdi aldıklarımı hemen yerleştireceğim arkadaşlar. Dolabım hafif toplu ama yine de bir yerleştireceğim. Beraber yerleştirelim. Sizlere şimdiden iyi seyirler. Kanalıma geldiğiniz için de hepinize çok teşekkür ederim. Evet, burada sucuk varmış bakın. Kangal sucuk. Ben yok biliyordum, varmış. Şöyle buzdolabının içine ben şöyle kağıtlar, aman ki kağıt değil arkadaşlar, şöyle bezler koyuyorum. Buzdolabının içi cam, raf kısımları. O yüzden hem birazcık korusun istiyorum. Acaba bunları dolaba mı koysam? Kararsız kaldım. Mantarları buzdolabına koydum mu kötü oluyor. Ama koyacağım, dışarıda da elimin altında kalabalık yapıyor. Sevmiyorum. Bu da bayağı bir yer tuttu şimdi burası. Daha yemek falan da yapmadık, bilmiyorum. Bugün bakalım ne yapacağız. Artık nasip kısmet diyelim. Şurada da azıcık biberlerim varmış. Bu hafta biber alamadım. Güzel değildi. Renkleri falan iyi değildi. Şu da çürümüş. Kabakları bunun içine koyayım ben. Buradan alırız. Bir de patlıcanım varmış.
Şurada ekmek almıştım. Onları ben bir buzluğa yer bakacağım arkadaşlar. Şöyle. İşçilerin yanına aldım bu ekmekleri. Çok güzel ekmekler. Tanesi 38, 39 sentti sanırsam. 3 tanesi 1 euroydu hatırladığıma göre. Ben de 6 tane aldım. Dedim buzluğa atayım. İşe gittikleri zaman çıkarırım. Yanlarına sandviç yaparım diye düşündüm. Şurada domatesim de var. Bugün patates aldım arkadaşlar. Patates çok güzeldi. 7,5 kilosu 5,99 mu 5 euro mu öyle bir şeydi. Ama çok güzeldi domates. Patates çok güzeldi. 2 çuval aldım. Vallahi patates yeniyor arkadaşlar. Haşlamasıydı, yemeğiydi, kızartmasıydı. Bak domatesler yere gidiyordu. Güzel oluyor. Domatesler de karışık işte. Yeşili de var. Vallahi olmuşu da var, olmamışı da var. Artık kış ayında ne bekliyorsunuz ki arkadaşlar? Yaz yaz gibi olmuyor. Güzel kırmızı kırmızı, tatlı, mis kokulu. Bunlarda da hafif koku var ya, bakalım inşallah güzeldir tadı falan. Size bir sır vereyim mi? Bilmiyorum, biliyor musunuz? Bazı videolarımda söylüyorum ama ben domates yemiyorum, tüketmiyorum. Domatesin tadını da bilmiyorum. Kendimi bildim bileli. Belki küçükken, bebekken, çocukken yemiş olabilirim, bilmiyorum. Ama ben kendimi bildim bileli domates yemiyorum. Ama domatesin iyisinden de anlarım. Bu iyi görünüşünden yani. Bu iyidir, bundan alalım falan derim. Ama yemiyorum. Diyeceksiniz ki hani dışarıda restoranlarda veya kahvaltı yerlerinde veya evde salata yerken falan hiç gelmiyor mu? Tabağına, kaşığına, çatalına gelmiyor arkadaşlar. Seçiyorum böyle tek tek. Onlara özen gösteriyorum. Domates yemediğimi bilen kişiler de arkadaşlarım vesaire, onlar da ayrı yapıyorlar, ayrı koyuyorlar veya seçiyorum. Döner hazır yiyecekler aldığımız zaman da domatessiz yaptırtıyorum. İbo'ya söylüyorum ya da çocuklara domates koydurma diyorum. Öyle yani, yemiyorum. O yüzden tadını falan bilmiyorum. Neden yemediğimi de hiç bilmiyorum. Tabii ki herkesin öyle bir huyu vardır. Ben de işte domates yemiyorum. Her şeyi yiyeceğim diye de bir şey yok, değil mi? Bence. Hadi bakalım bu videoda şey yapalım arkadaşlar. Siz ne yemiyorsunuz? Mesela çoğu insanlar bamya yemez. Çoğu.
Evet bak İbo hemen duydu. Bamya duydu mu İbo hiç dayanamaz. Güzel diyor, ekşili olacak diyor. Bamyayı çok sever İbo. Ama ben sade yapıyorum. İçine et, kıyma hiçbir şey koymuyorum. Bol soğan, tabii ki ben soğancı Emine. Bol soğan doğruyorum ve güzel ekşili bir bamya yemeği yapıyorum. Bamyayı arkadaşlar konserve olarak da yapıyorum. Ne olarak bir de taze. Taze olarak da çok seviyorum. Çok severim kendilerini. Ben de severim. Bizim evde tek bamya yiyen İbo'yla ben. <laughs> Çoluk çocuk yemiyor bamya. Yemiyorlar. Şurada yoğurt almıştım. Hemen onu da buzdolabına kaldırayım. Ama yer bulabilirsem. Şurada da salçam var. Şurada bak iceberg'im varmış. Bugün yine aldım ben iceberg. Olsun. Gelin sizleri de alayım mı? Beraber topluyoruz ya. Görmüyorsunuz içini. Heh, şöyle. Arkadaşlar yoğurt, şu büyük yoğurdu ben örteceğim. Gözükmese de olur. Şunlar gözüksün, çocuklar görsün, alıp yesin. Salçamı da oraya koyacağım. Alt regala. Bir de yoğurdum vardı yine önceden. Iceberg'imi de koyayım sebze bölümüne. Başka ne koyalım? Sucuk koyalım. Sucuğu en üstte atayım. Hadi gelin şimdi eski yerimize geçelim. Evet, şurada kırmızı lahanam vardı. Onu çıkarayım. Limonları koyayım. Eski limonları da çıkarayım. Bayağı bir limon almışım arkadaşlar. 500, 1 kilo mu? Yok 1 kilo değil. 2, 3 kilo. Yok 2,5 kilo. 2,5 kilo limon almışım.
Ufak ufak toparlayayım. Başka ne girecek dolaba? Burada et var. Iceberg'i de koyalım dolaba. Eti de kaldıracağım. Aa bak, limon bir tane daha varmış. Limonlar çok güzeldi yalnız. Böyle güzel gördüğüm zaman alıyorum arkadaşlar. Elimin altında kalsın istiyorum. Sonuçta yeniliyor, tüketiliyor. Güzel. Çöpleri lavaboya koyuyorum. Çünkü çöp direkt arkada. Heh. Şu sucuğu da kaldırayım. Tamamdır. Bir tane sepetim vardı benim. Ispanağı da koyayım. Artık ıspanağı İlknur gelince bakar. Bir şeyler yapacağım demişti. Ama bu sığmıyor. Dolap ötmeye başladı. Beni kapat artık diyor. Şurada azıcık tatlı aldım. Tulumba tatlısı. Türk marketinden aldım. Tadı falan çok güzeldi. Dedim yarım kilo ver. Bizim evde sanki sadece tulumbayı ben seviyorum. Tulumba tatlısını pardon. Şöyle. Güzeldi. Çıtır ve gevrekti. Dedim azıcık alayım. Tadımlık. Doyumluk olmasın dedim. Tadımlık. Sütleri şöyle yukarı alayım da. Şurada beyaz lahana almıştım. Biraz camı açacağım. Beyaz lahanadan kapuska bir şeyler yaparım illaki. Evet. Havucu da kaldıracağım. Şurada et var. Şunlar kilere gidecek. Şurada pidelerim var. Onlar da kalsın. Şimdi gelen giden olur. Kıyma almıştım arkadaşlar. Kıyma aldım. Bu kıymadan ben esasında köfte yapmak istiyorum. Yarın için hazırlayayım diyorum. Yoğurayım. Buzdolabına atayım. Öyle istiyorum ya. 2 kilo kıyma aldım. Şimdi Şöyle bir kilosunu, sanki burada bir kilodan çok var. Diyorum ki bir kilosuna köfte yapayım. Bir kilo, yarım kilosunu da kavuracağım. İçli köfte yapmak istiyorum. Dur bakalım, ben bir ayırayım onu. Şu an bir şey planlayamadım. Şuradan bir torba alayım. Ay bu da küçük ya. Kamerayı düşüreceğim. Şimdi arkadaşlar şu köfte yapayım diyorum. Şundan şunu da buzluğa kaldıracağım. Yani yarım kilo kavuracağım, yarım kilo buzluğa kaldıracağım. 1 kilodan da kuru köfte yapıp yarın için kenara koymak istiyorum. Bak bu da yırtıldı. Ay ne kadar adi torba yapmışlar ya.
Hangi?
Ne bu mavi torbaları bu.
Onlar iyiydi aslında.
Evet iyiydi ama ayrıldı.
O torbalara döndürdük iyiydi diye ya.
Evet. Heh. Şununla köfte yapayım. Şunu kavurayım. Şunu da buzdolabına kaldırayım. İbo'nun sevdiği neydi? Sulu köfte. Bununla da sulu köfte yaparım artık.
Kuru fasulye yap.
Ney bu?
Kuru fasulye yap o zaman.
Tamam, kuru fasulye yapayım.
Ne olacak?
Bunu hatta şöyle ocağa alayım. Soğanı da çıkarayım. Hemen doğrayayım. Onu şey yapayım. Kaldırayım. Şurada azıcık tavuk göğsü aldık. Onunla da İbo yemek yapacak. Değil mi İbo?
Aynen.
Evet, kabul etti. Ben hemen kıymamı kavurayım. Soğan alayım. Soğanlar kameranın arkasında. Vallahi arkadaşlar kıyma bana az geldi. Ben buzluğa koyduğum kıymayı da çıkardım. Şunu biraz kısayım. Bu kıymayı da koyacağım. Kuru köfte için. Bilmiyorum çok mu olur? Anca. Bence anca. Hemen şurada soğanlarımı da temizleyeyim.
Kavrulan kıymanın içine koyacağım. Bugün bayağı bir patates aldım. 7,5, 2 tane 15 kilo aldım. Arkadaşlar patates alıyorum, soğan bitiyor. Şimdi soğanım az var. Bu hafta yumurta almadım. Geçen haftadan bir kutu var daha. Öyle yani bir hafta birini alıyorsam bir hafta birini almıyorum. Biri bitiyor, biri kalıyor. Öyle idare ediyoruz. Şu büyük soğanı ben şeye yapayım, bilmiyorum. Köfteye. Soğan benle inatlaşıyor resmen ya. Köfteyi bugünden yapacağım. Yarına hazır olsun. Köfte patates yaparız. Kızartırız anne köftesi. Öyle düşünüyorum inşallah. Hem bir gün böyle dinlendi mi daha güzel oluyor. Neyse çocuklar bol bol yesinler ya. Kıyma biraz çok oldu ama olsun. Can sağlığı. Öbür türlü de gözüme az gözüktü. Şu tavuk da kalsın. Ben ilk önce kıymanın köpüğünü alıyorum. Ondan sonra doğruyorum arkadaşlar. Şimdi bu zaten üstte doğrayacağım. Bu içli köfte için.
Evet, şimdi yağını koyabilirim eğer alabilirsem. Kamera ştatif tam önümde. Hı. Tamam. Bu burada ufak ufak kavrulsun. Bu havuçların hepsi orada, dolaba kaldırmadım işte. Kamerayı açtım mı? Evet. Evet arkadaşlar, ufak ufak kavruluyor kıymam. Öyle söyleyeyim. İbrahim Bey de geldi.
Ya ben yemek demedim ya.
<laughs> Tamam, İbo da geldi arkadaşlar.
Sevmiyorum.
Sen akşam yemeği mi yapacaksın?
He.
İbo gözükmüyor ama.
Gözükmez. Sesim gidiyor mu?
Ses geliyor mu arkadaşlar? İbo'nun sesi geliyor mu?
O zaman yeter.
<laughs> Yazın bakalım, İbo'nun sesi geliyor mu size? Bu kıyma kavruldu. Yağ koydum içerisine. Daha tuz hiçbir şey koymadım. Yalnız dediğim gibi elim bol arkadaşlar. Cidden bol bol oldu. Vallahi kıymanın biliyorsunuz bunu. İşte bakın bol bol oldu. Bu kıymanın da hepsini yapacağım. Kalabalığız arkadaşlar, anca olacak. Şimdi buna şey koyacağım ben. Tuz. Karabiberi sonra koyacağım. Biraz daha kavrulsun. Şimdi hemen ben şeye geçiyorum. Köftenin harcını hazırlayayım. Şurada maydanozlarımı yıkamıştım. 3 diş sarımsak. Olmazsa olmaz. Bu tost ekmeklerini verir misin? Tamam.
Ne yapacaksın onları?
Köfte yarın için.
Ha. Tost ekmeklerini de çekebilirsin, hani yaptık ya.
Hazırlayayım. Ne? O kuru ama.
Tamam.
Yani olmaz o. O ekmekler böyle şey gibi oldu.
Çorba.
Lastik gibi.
Çorbalık oldu diyorsun.
Ya sabah tost yapmıştık arkadaşlar. O ekmekleri kullan diyor da İbo.
Tost değil, ekmeği kuruttuk, pişirdik, kızarttık yani.
Ya aynen.
Bayatlanmadan yiyelim dedik.
Aynen.
Çöplük olmasın.
O da yiyemedik işte. Çok oldu. Anca çorbaya doğranır bu. Hı.
Kıymaya kırmızı toz biber koyacağım arkadaşlar ama kilerde daha doldurmadım baharatlığımı. Kıyma oldu ama kıymayı çekiyorum. Bana artık İbo getirir herhalde.
Niye getirecek?
Kırmızı toz biber İbo.
Lan baharatları ben sana dolduruyorum, sen bana dolduruyorsun.
<laughs> Sen sadece kafadan getirdin.
Vallahi. Paprika maprikalar nerede?
Paprika var buzdolabında, aldık ya.
Kaldırdın mı?
Ha, kaldırdım, topladım. Arkadaşlarla beraber topladık.
Onlarla beraber çıkar o zaman.
<laughs> Onlar gelin arkadaşlar, hep beraber çıkaralım. Hı. Tamam. Bol soğanlı oldu arkadaşlar çünkü kıymam çok.
Soğanlı olur zaten bu olacak.
Ya.
Senden bir ricam var. Bunu yıkar mısın bana? Yoksa ben mi yıkayayım? Bir tanesi az mı gelecek diye de düşünüyorum ya.
İbo, İlknur da geliyor.
İki tane mi paprika doğrayayım diye düşünüyorum.
Bilmiyorum. Ben ıspanak da aldım. Sen ne yapıyorsun?
Ben tavuk yapacağım.
He, tamam.
Gemüzeli.
Tamam.
İçine böyle katarsam bir kaşık makarna atarım. Belki.
Hı.
O yüzden düşünüyorum. İki tane mi yapayım paprika, bir tane mi?
Bir tane yap. Tadımlık olsun bence. Doğru, eğer yetmezse yine şey koyarız İbo. Hemen şu tost ekmeklerimi de çekeyim.
Şu paprikanın içine baksana.
Ne var?
Nasıl gözüküyor?
He, çok güzel.
Değil mi?
Ya.
Tam dolmalık var. Değil mi?
Ya çok güzel içi.
Dolmalık.
Tam dolmalık aynen. Evet arkadaşlar, anne köftesi hazırlıyoruz.
Kıymayı kapattım. İçerisine ben şimdi şey koyacağım bunun. Kırmızı toz biber. Baharatlandıracağım daha doğrusu içli köfte için. Kırmızı toz biber ve karabiber. Başka baharat koymayı düşünmüyorum. Şöyle içli köfte güzel böyle tadını kokusunu ala ala yiyelim diye. Evet, birazcık acele ettim arkadaşlar. Döktüm. Ben Başak Burcu'yum. Bir videomda söylemiştim. Başak Burcu olanlar çok varmış. Biz de düzeni çok seviyoruz Emine. Evet arkadaşlar, ben de düzen çok seviyorum ama eskisi gibi değilim artık.
Yapan yok de.
Önceden çok dikkat ederdim. Her şeye simetri hastalığım vardı ama artık bıraktım arkadaşlar, yok. Artık bir yere kadar, biliyor musunuz? Şimdi çünkü iş falan da yapamadığım için artık canım gidiyor. Hani kalkayım yapayım falan diyorum ama olmuyor. Başka ne koyalım arkadaşlar? Tuz koydum. Kırmızı pul biber koydum. Bir kaşık kekik koydum. Şöyle güzel aroma versin diye. Karabiber. Bir kaşık da karabiber. Baharatı bol koydum. Çünkü şey arkadaşlar, kıymam çok. Bir de şey, bu neymiş bakayım. Neydi arkadaşlar? Kimyon. Hep safran, safran ne ya? Kamyon getiriyorum aklıma. Bunu koyacağım zaman. Başka ne koyacağız? Tamam. Yeter. Aa, yağ yok. Yağ var mı? Heh. Tabii ki birazcık da yağ. Hı. Orada iki yumurta var. Verir misin? Evet arkadaşlar, bunu yoğuracağım ve yarın için köfte olacak.
Ben de diyorum bu neymiş? Parmağımı kesiyordum. Eldiveni kesmişim.
Evet, İbo da orada hazırlıkları yapıyor. O da bu akşamın yemeği olacak. Böyle arkadaşlar, videom kaç dakika oldu bilmiyorum ama çok uzun oldu. Ben videomu burada kapatayım. Köfte harcı hazır olacak. Buzdolabına atılacak. Kıymayı da hazırladım içli köfte için. O da baharatlandırılacak. O da buzdolabına ama soğuduktan sonra. İbrahim Bey de akşam yemeğimizi hazırlıyor. Böyle sebze ağırlıklı. Değil mi İbo?
Ya. Havuç.
Tavuk göğsü. Şöyle İbo. Heh.
Böyle böyle ince ince havuç, paprika.
Julienne.
Aynen julienne diyorsunuz o zaman.
Julienne şekli.
Ondan sonra içine tabii başka soğan gelecek. Bir şeyler gelecek.
Yapalım mı bunun videosunda yeni tekrardan merhaba diyerek?
Sen bilirsin.
Çünkü çok uzun oluyor.
Olur.
Hadi paylaşalım senin videonu da.
Olur.
Siz de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bizim videoları paylaşıyorsunuz sevdiklerinizle, sosyal medyalarınızda. Sanki benim eski neşem yerine geldi.
Senin neşen hiç eksik olmasın.
Amin. Ama
Hiç kimsenin.
amin. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hemen sonra yeni video tekrar başlayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki siz farklı günlerde izleyeceksiniz. Biz hemen bu videodan sonra yeni bir video başlatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka yeni videomda tekrardan buluşup görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Dostça kalın.
Hoşça kalın.